Rüyada zürafa görmek, duygusal engellerin üstesinden gelme, içsel farkındalık kazanma ve manevi olarak yüksek bir seviyeye çıkma sürecini simgeler. Zürafa görmek, yüksek hedefler, geniş perspektif, zürafanın hareket etmesi, hedefe ulaşma, duygusal olgunlaşma. Zürafanın yavaş hareket etmesi, sabır, dikkatli ilerleme. Zürafanın bir yere ulaşması, amaçlara odaklanma, başarı zürafanın etrafında dolaşması, farklı bakış açıları, içsel keşif. Rüyada zürafa görmek, genellikle yüksek hedefler, görüş açısının genişlemesi ve manevi yükselme ile ilişkilendirilir. Zürafa, uzun boynu ve geniş görüş açısıyla yüksek hedeflere ulaşma, görüşünüzü genişletme ve farklı bakış açıları kazanmaya işaret eder. Pozitif çağrışımlar. Zürafanın yüksek bir noktada durması, büyük başarılar, yüksek hedefler. Zürafanın yavaş hareket etmesi, sabır, azimle ilerleme. Zürafanın sizi takip etmesi, güçlü bir rehberlik, manevi destek. Zürafanın uzun boynuyla çevreyi izlemesi, yeni perspektifler, büyük resme bakma. Zürafanın sakin olması, içsel huzur, dinginlik. Bu rüya yüksek hedeflere doğru ilerlemenize, farklı bakış açıları kazanmanıza ve manevi olarak yükselmenize işaret ediyor olabilir. Zürafa, başarıya ulaşmak için sabırlı olmanız, içsel güç ve dengeyi bulmanız gerektiğini simgeliyor olabilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Zürafanın kaybolması, fırsatların kaçması, büyük hedeflerden sapma. Zürafanın saldırması, engeller, zorluklarla karşılaşma. Zürafanın rahatça hareket edememesi, sınırlar, engeller, özgürlük kısıtlaması. Zürafanın çevresindeki engelleri aşamaması, kararsızlık, yolun tıkanması. Bu rüya, hedeflerinizi gerçekleştirmek için daha fazla çaba harcamanız gerektiğini işaret edebilir. Eğer zorluklarla karşılaşıyorsanız sabırlı kalmalı ve doğru stratejiyi bulmalısınız. Psikolojik yorum. Rüyada zürafa görmek, genellikle görüş açısını genişletme, manevi farkındalık ve duygusal olarak olgunlaşmayla ilişkilidir. Zürafa, derin düşünceler, gizli potansiyel ve yüksek hedeflere ulaşma anlamına gelir. Zürafanın uzun boynuyla yüksek noktaları görmesi, farkındalık, büyük resme odaklanma. Zürafanın yavaş hareket etmesi, sabırlı ilerleme, duygusal denge. Zürafanın hareket etmesi, yeni fırsatlar, büyük değişimler. Zürafanın etrafını izlemesi, içsel keşif, farklı bakış açıları.
Bu rüya, duygusal olarak olgunlaşma, yüksek hedeflere doğru sabırla ilerleme ve içsel dengeyi sağlama zamanı geldiğini gösteriyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami yorumlara göre zürafa görmek, manevi büyüme, yüksek hedeflere ulaşma ve görüş açısının genişlemesi ile ilişkilendirilir. Zürafa, manevi olarak gizli potansiyelinizi keşfetme ve büyük hedeflere ulaşma anlamına gelir. Zürafa görmek, manevi büyüme, yüksek hedefler. Zürafanın yüksek bir yere bakması, içsel keşif, sabır. Zürafanın sabırlı bir şekilde hareket etmesi, kararlı ilerleme, azim tasavvufi anlamda zürafa, gizli bilgiyi keşfetme, manevi hedeflere ulaşma anlamına gelir. Bu rüya, manevi olarak içsel keşif, yüksek hedeflere ulaşma ve manevi anlamda büyüme yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktasına geldiğinizi gösterebilir. İçsel huzuru ve manevi dengeyi sağlamak için sabırlı olmanız gerekebilir. Rüyada zürafa görmek, yüksek hedefler, manevi büyüme, görüş açısını genişletme ve engellerin üstesinden gelme ile ilgilidir. Bu rüya, size sabırlı olmanız, manevi anlamda büyümeniz ve farklı bakış açıları kazanmanız gerektiği mesajını veriyor olabilir. Siz rüyanızda zürafa ile nasıl bir deneyim yaşadınız? Manevi büyüme mi gördünüz, yoksa engelleri aşma sürecine mi girdiniz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.